Herkese merhaba. Ee, bir weekly task yani haftalık görev videosunda daha birlikteyiz. Her zaman söylediğim gibi bu videoda anlatacağım görevler e, sırasıyla açıklama kutucuğunda olacak. E, sizin sizde olan ve şu an yapamadığınız görev o kutucuktaysa e, sadece o görevin anlatımını bu videoda sara sara bu videoyu izleyebilirsiniz. Ama şöyle de yapabilirsiniz. E, isterseniz videonun tamamını izleyebilirsiniz ki e, bu görevler e, şu an sizde çıkmamış olabilir ama çıktığında nasıl yapıldığını bilin ve e, direkt yapabilin diye. Çünkü e, sırası bambaşka olsa da e, herkese bu görevler e, mutlaka çıkacak. <clears throat> E, ve daha önce bu videodan üç tane daha çekmiştim. Orada da farklı farklı on tane video anlatmıştım. Her videoda on tane video anlat, on tane görev anlatıyorum. E, eğer e, yani şu anda sizde olan görev bu videoda anlatılmamış olabilir ama belki de izlemediyseniz bundan önceki üç videomdan herhangi birinde anlatılmıştır. Bunun için diğer üç haftalık görev videosunu da açıklama kutucuğuna koyacağım. Onlara da göz atabilirsiniz. Şimdi direkt başlayalım. Have a sim reach Nirvana in the park. E, parkta Nirvana'ya ulaşmanızı istiyor. E, parka bir sim çağıracaksınız ve e, çağırdığınız simin üzerine tıklayıp e, Reach Nirvana seçeneğini seçeceksiniz. Read a pulp novel in the morning. E, bir kitap okumanızı istiyor sabah ama. E, kitaplığınızdan e, pulp kitaplığınıza tıklayıp pulp novel seçeneğini seçmeniz lazım ama bunu sabah yapmanız lazım. E, bir öğle vaktinde veya bir e, akşam vaktinde yaparsanız görevi geçemezsiniz. Yani sabah dediğimiz şey e, gece on iki ve e, öğlen öğlen on iki arası arkadaşlar. sıfır sıfır ve on iki saatleri arasında e, bu görevi yapmanız lazım geçebilmek için. Perform a quick routine in the hockey. E, şimdi arkadaşlar e, Snow Park'ta yapacağınız bir görev çıktı karşımıza. E, Snow Park'ı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hatta birçoğunuz inşa etmişsinizdir diye tahmin ediyorum ama bilmeyenler, yeni başlayanlar olabilir. Onlar için söyleyeyim. E, Sim şehrinize girdiğinizde e, böyle arkadaşlar sol tarafta duran, e, dağ, dağın üzerinde gibi duran böyle bir alan var. Zaten karla kaplı olduğu için, beyaz olduğu için orayı direkt fark edeceksiniz. Çünkü beyaz olan başka bir alan yok e, Sim şehrimizde. E, orası Snow Park oluyor. Zaten üzerine tıkladığınızda inşa etmemiş olsanız bile Snow Park ismini görebilirsiniz orada. E, Orayı inşa etmeniz gerekiyor eğer hala inşa etmediyseniz. Çünkü bu görev orada yapılacak olan bir görev. İnşa ettiğinizde veya zaten inşa etmişseniz içeri giriyorsunuz ve orada direkt e, Snow Park'a girdiğinizde direkt karşınıza çıkan en önde duran bir hokey ringi var. Böyle e, Bir alan, e, oyun sahası gibi direkt göreceksiniz zaten. E, oraya tıklayıp e, Quick Routine seçeneğini seçmeniz lazım. Bazılarında bu görevde bir problem çıkıyor. Tıkladığınızda Quick Routine seçeneği çıkmıyor. Eğer sizde de böyle olursa e, yorumlara gelebilirsiniz. Yoruma bırakabilirsiniz. Size oradan yardımcı olurum. Buy a Stove e, bir fırın satın almanızı istiyor. E, Home Store'da Kitchen bölümünden bulabilirsiniz. Take a deep sleep in another Sim's house. Ee, şimdi başka bir siminizin evinde bir siminizin uyumasını istiyor. Derin bir uyku çekmeniz, çekmesini istiyor. Bazı arkadaşlar bu görevi yanlış anlıyor. Gidiyor e, komşusuna, bir komşusuna gidiyor. Facebook komşularından birine. E, simlerini orada uyutuyor. Ama bu öyle bir görev değil arkadaşlar. Zaten komşunuzda yapacağınız görevler hep social task e, görevleri, görevlerin başlığı altında çıkar. Weekly task'te çıkmaz. E, Weekly Task'te çıkan görevler için komşularınıza ihtiyacınız yoktur. Sizin burada şeyden bahsediyor. Herhalde bir tane eviniz yoktur. Yani bir sürü eviniz vardır. Birden fazla eviniz vardır en azından sizde. E, bir siminizi kendi evinde değil de e, şehrinizdeki başka bir evdeki yatakta uyutmanızı istiyor. O yatağa tıklayıp Deep Sleep seçeneğini seçmenizi istiyor. Pardon arkadaşlar, bu yanlış e, yanlışlıkla çıkmış. Bu görevi normalde benim kaldırmış olmam gerekiyordu. Çünkü artık çıkmıyormuş galiba Sims'te. Eskiden çıkıyormuş. Ama yine de sizde çıkarsa e, bu görevi anlatmayacağım ama yorumlara yazabilirsiniz. E, have three Sims driving simultaneously. E, şimdi üç tane siminize aynı anda araba kullandırmanı istiyor. E, bu da arkadaşlar şöyle olacak. üç tane ayrı evinizde araba olması gerekiyor. Yani üç tane başka eviniz olması gerekiyor ve o üç evinizde de ayrı ayrı arabaların olması gerekiyor. Çünkü zaten bir evde birden fazla araba olmuyor. Ee, şimdi e, önce belirlemeniz lazım. Sizin için daha kolay olur. Çünkü simleri aynı anda yöneteceksiniz araba kullanırken. Bu yüzden zaman kaybetmemeniz lazım. Bir tane sim araba kullandıktan sonra diğer e, diğer arabayı hangi sime kullandırtayım diye düşünürseniz e, zaman kaybedebilirsiniz ve görevi geçemeyebilirsiniz. E, şimdi öncelikle bir evinize ki e, arabası olan bir evinizdeki siminizi e, arabaya tıklattırarak üç dakikalık araba kullandırtmayı seçmeniz gerekiyor.
Ee, daha sonra Sim Tracker'dan, hiç vakit kaybetmemeniz lazım çünkü şehre tekrar girerek Sim Tracker'dan e, arabası olan diğer bir siminize tıklamanız lazım. Ona da yine üç dakikalık araba sürme görevi vermeniz lazım. Sonra yine Sim Tracker'dan e, yine arabası olan bir siminize geçiş yapmanız lazım ve ona da üç dakikalık araba kullandırma görevi vermeniz lazım. Daha sonra şehrinize girmeniz lazım. üç tane arabayı da e, göreceksiniz ve üçünden de biliyorsunuz ki araba kullanırken paralar çıkıyor. Çok fazla değil ama üç beş falan çıkıyor. Ee, on, onları toplamanız gerekiyor. üç arabana, arabadan da aynı anda bunu yapmanız gerekiyor. üç dakika boyunca buna devam etmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınızda görevi geçeceksiniz. Ama bazılarında problem çıkıyormuş. Ee, problem çıkarsa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da yardımcı olabilirim. Buy a bathtub. Bir küvet satın almanızı istiyor. Bunu da yine Home Store'unuzda bedroom kısmından yapabilirsiniz. Oradan satın alabilirsiniz. Make five Sims Watch the News. Şimdi beş tane siminize haberleri izletmenizi istiyor. Ee, bir evinizde beş tane sim varsa yapabilirsiniz. Ama bir evinizde beş tane sim yaşamıyorsa, ki beş tane sim yaşayamıyor. Zaten evde en fazla, bir evde en fazla dört sim yaşayabiliyor. Ee, ama e, bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Bir evde beş sim nasıl yaşatılır adlı bir video çekmiştim daha önce. O videoyu izlerseniz e, evinizde dörtten fazla simi nasıl yaşatabileceğinizi öğrenirsiniz. Onun o videonun da linkini açıklama kutucuğuna bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Ee, şimdi evinizde beş tane sim olmadığı için şu anda Sim Tracker'dan baş, diğer simlerdeki evlerinizi buraya çağırmanız lazım. beş tane sim olduğunda da televizyona tıklamanız lazım. E, Watch the News seçeneğini seçmeniz lazım. Sonra diğer simdeyken televizyona tıklayıp yine Join In seçeneğini seçmeniz lazım. Yani katıl seçeneğini. Diğer simle birlikte televizyonu izlesin diye. Daha sonra üçüncü simdeyken yine televizyona tıklayıp Join In seçeneğini seçeceksiniz. Dördüncü ve beşinci sim için de aynı şeyi yapacaksınız. Bunu e, çoğunuz biliyor olabilirsiniz bu Join In e, olayını. Ama oyuna yeni başlayanların olduğunu varsayarak hareket ediyorum. Ben sürekli bunun için detayına kadar anlatıyorum. Make four Sims Playing SimCity. E, dört tane siminize aynı anda bilgisayardan SimCity oyununu oynatmanızı istiyor. E, şimdi öncelikle dört tane, bir tane evinize dört tane bilgisayar alıp oraya dört tane sim çağırıp orada da yapabilirsiniz. Belki daha kolay olur sizin için. Ama öyle yapmak istemiyorsanız dört tane sim belirlersiniz. Bu görevi yaptıracağınız dört tane simi. Ve dördünün evine de bilgisayar alırsınız veya zaten vardır. Ee, bir bilgis-, e, bir siminizdeyken bilgisayara tıklayıp, e, bilgisayarlardan birine tıklayıp e, SimCity seçeneğini seçmeniz lazım. Sonra diğer siminizdeyken yine aynı anda yapmanız gerekiyor bunları. E, diğer siminizdeyken onun bilgisayarına tıklayıp SimCity seçeneğini seçmeniz lazım. Üçüncü ve dördüncü sim için de aynı şeyi yapmanız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bu bir saatlik bir görevdi veya elli küsur dakikalık bir görevdi. E, bu elli küsur dakika boyunca simlerinizin aynı anda oyunu oynaması gerekiyor.
Yani önce birinin oyunu bitirmesini bekleyip daha sonra diğerini oyunu oynattırırsanız, bu şekilde tek bilgisayarda yapmayı denerseniz görevi geçemezsiniz. Build two Best Friends Relationship. Ee, iki tane best friend ilişkisi inşa etmenizi istiyor arkadaşlar. Ee, bunu da şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi bunu bazıları e, yanlış anlıyor. İki tane simi birbiriyle best friend yapıyorlar. Yani en iyi arkadaş yapıyorlar ve e, görevin bitmesini bekliyorlar. Bitmeyince de şaşırıyorlar. Niye olmadı diyorlar. E, öyle değil arkadaşlar. Burada bahsettiği iki çift siminizi en iyi arkadaş yapmak. Yani toplamda dört tane siminiz en iyi arkadaş olmuş olacak. Önce bir simdeyken diğerine tıklayıp be nice yaptıra yaptıra e, ilişki seviyesini yükselteceksiniz. Önce friend olacaklar, sonra good friend olacaklar, sonra best friend olacaklar. Bunları hep be nice yaptıra yaptıra sağlayacaksınız. E, o simleriniz best friend olduğunda onları bırakacaksınız. Başka bir siminizdeyken yine başka bir siminize tıklayıp be nice yaptıra yaptıra e, onların da arkadaşlık seviyesini best friend yapmanız gerekiyor. Böylece iki çift siminiz best friend olduğunda görevi tamamlamış olacaksınız. Evet, bugünlük e, bugünkü weekly task videomuz da bu kadardı. Bu arada arkadaşlar ben e, bana yorumlar falan e, atılıyor YouTube üzerinden. Yapamadığınız weekly task'leri atıyorsunuz bana. Aynı zamanda Facebook'tan da e, mesaj atıyorsunuz. Bu arada Facebook'umu daha önce oyunda Benimle Komşu Olun adlı videomda e, vermiştim Facebook'umun linkini. E, ama bu videonun altına da e, açıklama kutucuğuna yani koyacağım. Beni arkadaş olarak eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Hem Sims'te de komşu olmuş oluruz. E, or, yani konumuza geri dönelim. Oradan bana e, atıyorlardı e, video taskleri falan. Ben de oradan e, bunları derliyordum ve bu videolara koyuyordum. Hala da koyuyorum. Ama yavaş yavaş elimdeki e, weekly task'ler tükenmeye başladı. Yani bildiğim haftalık görevler, çıkan haftalık görevler tükenmeye başladı. E, bunun için siz de bana e, sizde çıkan e, haftalık görevleri yoruma bırakırsanız çok sevinirim. İlla yapamamış olabilirsin. E, yap, yapamamış e, olmuyor olabilirsiniz. E, yani yapmış da olabilirsiniz görevi ama e, ben bu videoya koyayım diye de e, gönderebilirsiniz. Yazabilirsiniz e, oraya da dipnot olarak ben görevi yaptım, sadece videoya koyman için bunu yolluyorum gibi. E, ben de böylece daha fazla weekly task videosu çekebilirim. E, bu kadardı bu videoda anlatacaklarım. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. Ee, söylemeyi unuttum. Diğer weekly task videosu da bir aksilik olmazsa öbür hafta sonu gelecek.